Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün, yepyeni bir teknolojiyle beraberiz. Bize bu teknolojiyi ulaştıran Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu ürün Sunix e, markasına ait e, Lightning to O T G e, flash bellek arkadaşlar. Yani bir ucunu e, iOS cihazlarımıza takıyoruz. E, diğer ucunu gördüğünüz üzere e, U S B flash bellek olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ürün gayet şık, güzel bir ürün. E, ürünü şöyle e, bir ucunda Lightning girişi var arkadaşlar. Diğer tarafı U S B flash bellek içerisinde dönüyor. E, bunun on altı, sekiz ve otuz iki gigabayt versiyonu var. U S B üç sıfır e, hızı transferi destekliyor arkadaşlar. High speed. E, cihazı kullanmak için şu Q R koddaki uygulamayı telefonumuza, iPhone cihazımıza indiriyoruz. İndirdikten sonra bu cihazı iPhone Lightning girişine taktığımız zaman e, external disk olarak gözüküyor ve e, telefonumuzdaki verileri e, bu cihaza aktarıp e, telefonumuzu hafifletebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle iPhone cihazlarının bellekleri e, e, düşük olan, e, belleği yetersiz olan arkadaşlar ve bu ürün e, fotoğraf, video çok böyle aktif kullanan arkadaşlar için çok elzem bir ürün. E, bunun otuz iki versiyonu da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu çok önemli arkadaşlar. Bu cihazı kullanabilmek için cihazımıza şu Q R koddaki e, uygulamayı telefonumuza yüklememiz gerekiyor. Yükledikten sonra bu ürünü e, cihazımıza takıp kullanabiliyoruz. Bu ürünün işte sekiz gigabayt versiyonu da var arkadaşlar. Aynı şekilde bu ürünü bize tedarik eden Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni teknolojilerle buluşturduğu için, yeni ürünlerle buluşturduğu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, yine yeni bir teknolojide, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.